Bir defa sevecek tiplerden. Onun için karısına olan aşkı mutlu ediyordur onu.
En doğruyu seçtin Ayla. Sana en bağlı, seni en seven erkeği.
Ve beni hiçe sayanı, plajda bile kanunları bana tercih edeni.
Nereye?
Denize gireceğim, daha rahat çalışırsın.
Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz, kimi üzgün, kimi gül, neşeyle dolduğumuz, o ağacın altını şimdi arıyor musun?
Yeter!
Aa, neden efendim?
Hamamda sesini güzel sanan her kadın şarkıcıyım diye kafa şişirirse işimiz iş.
Çok kabasınız.
Belki öyleyim ama berbat bir sesle kafa ütüleyecek kadar şaşkın değilim.
Hiçbirini beğenmiyorsunuz.
Gazinocu ne kadar zor beğenirse seyirci o kadar kolay beğenir.
Ama gene de Kenan'ın gazinosundan iyiyiz.
Mühim olan iyi olmamız değil Azmi Bey, Kenan'ın yıkılması.
Telefon efendim, hastaneden.
Alo? Ne? Bir kızım mı oldu? Hemen geliyorum. Canım! Bana hediyelerin en güzelini verdin Gül. Mutlu günümüzün hatırası.
Mersi Hakan. Yeni geceliğimi nasıl buluyorsun?
Çok güzel şekerim. Hakan'ın bir kızı olmuş, biliyor musun?
Bana ne?
Sen de istemez misin?
İstesem bile herhalde bir kanun kitabı doğururum senden.
Bu akşam çok yorgunum Hakan.
Malum. Hep yorgunsun zaten. Aramıza tel örgü koysan daha rahat edersin.
En iyisi ayrı yataklarda yatsak.
Aynı yatakta ayrı olmamızdan daha iyidir herhalde.
Kızma Hakan, unutma anayım artık. Bazı konularda daha ölçülü olmamız gerek.
Analık sence kocana düşman olmak galiba.
Hayır ama çocuğumuz ikimiz için de birinci planda olmalı.
Kızımı senden bile çok seviyorum ama gene de ikinci planda olmak istemem. Hiçbir zaman.
Bazen kızıyorum sana Murat. Hayırsızsın. İzmir tamamen unutturdu kardeşliğimizi. Bazen çok yalnız kalıyorum. Dertleşecek kimsem yok. Allah'tan işim hareketli. Aslında bir deli işi gazinoculuk. Yıllar geçti, hala hayalimdeki bomba gibi patlayacak güzel şarkıcıyı bulamadım. Bir dansöz bulmak için bazen en adi turne sahnelerine kadar gidiyor, saatlerce bir sürü kadın seyrediyorum. Bizim iş kenarda kalmış kadınlardan şahane kadın yaratma işi. Programlarıma boyuna yenilikler koyuyorum. Durumum rakipleriminkinden iyi. Ama gerçekten mükemmel diyebilmem için rakiplerimin, bilhassa Kenan'ın yıkılması gerek. İşin en önemlisi ev. Biliyorsun pek istemeden evlendim. Evlilikte bir çocuktan başka beklediğim yoktu. Kızım Yeşim mutluluğumuzu sağlayacağı yerde karımla aramdaki uçurumu büsbütün derinleştirdi. Şimdi onun kocası değil, evin bekçisiyim sanki. Ayrıca sinirleri de bozuk. Bir sürü hap alıyor. Her gün biraz daha kopuyoruz birbirimizden. Eğer babasına ölüm döşeğinde verilmiş sözüm olmasaydı çoktan ayrılırdım Gül'den. Yani sen de ben de evliliklerimizde mutlu olamadık galiba. Birbirimizden ayrı da olsa şikayetlerimiz var. Ben karımın uyuşukluğu, ilgisizliğinden tedirginim, sense seninkinin hareketliliği ve eğlence düşkünlüğünden.
Hoş geldiniz efendim.
Buyurun efendim.
Avukat Murat Bey bir oda ayırtmıştı.
Evet efendim, 12 numara, hazır.
Kendisi gelmedi mi?
Numara bıraktı, geldiğiniz zaman aramanızı söyledi.
Bir dakika beyler, telaşa mahal yok.
Alo, buyurun efendim. Murat Bey size.
Buyurun, evet. Özür dilerim Ayla. Ani bir protestoyla karşılaştık. İdare heyetini toplamak mecburiyetinde kaldık. Bilmiyorum. Belki bu gece gelemem.
Yok Murat. Artık bu iş mazeretin can sıkmaya başladı. 40 yılda bir tatil yapmaya kalktık, burnumdan getirdin. Ben eve dönüyorum.
Şimdi kafanı kıracağım senin. Ben kral mral dinlemem, ayağımın altına aldım mı bacaklarını ayırırım ha. Yeşim ablaya selamlar. <laughs> Şu yemeğini ye bakayım. Ha.
İnsaf yahu! Ne kadar geç yattığımı biliyorsunuz. Gürültüden uyku uyuyamadım.
Çok ama çok özür dilerim karıcığım. İdare heyeti toplantısı.
Artık bu meseleyi kesin olarak halledelim Murat. Evleneli 4 yıl oldu. Ve ben tam 4 yıldır inzivaya çekilmiş gibi bu evde yapayalnız yaşıyorum.
Biliyorum şekerim, biliyorum. Ama işlerim başımdan aşkın. Biraz daha sabret ha.
Sabretmekten sabır taşına döndüm. Madem mesleğinde bu kadar ihtiraslıydın, benim gibi bir kadınla evlenmeyecektim Murat. Yanlış izdivaç yaptık. Ben senin avukatlığının bekçisi değilim.
Ama kalbim hep seninle dolu. Ne yapabilirim? Sadece amcanın davaları 24 saatimi alıyor.
Ve karına verecek tek dakikan kalmıyor. Neden evliyiz Murat? Neden seçtim seni? Yalnız benimle ilgilenecek, gözü dışarıda olmayan bir erkeksin diye. Ama gözünün bende bile olamayacağını kestiremedim.
Sana taptığımı biliyorsun.
Belki ama ben mabet değilim Murat. Tapılmak yerine ilgilenilmeyi tercih ederim.
Ayla, sevgilim, inan her şey düzelecek zamanla.
Artık çok geç Murat. Çünkü ayrılmaya karar verdim. Senin kanunlarının gölgesinde ihtiyarlamaya hiç niyetim yok. İstanbul'a gidip kendime yeni bir dünya kuracağım.
Çocukluk ediyorsun yavrum.
Belki ama aptallık edip ömrümü çürütmekten iyidir. Ayrılmamızda herhalde bana zorluk çıkarmazsın.
Ben zor sevmem Ayla. Ama inan, ölesiye aşığım sana. Belki gösteremedim ama hayatta tek mutluluğum sensin. Hemen yuvamızı yıkıp boşanmaya kalkma.
Gene aynı boşluk içinde delireyim yani.
Pekala, git. Birkaç aylık ayrılık deneme olur bizim için. Kararı ondan sonra veririz.
Ya sana dönemeyecek bir delilik yaparsam?
O zaman ölürüm. Ama sana inanıyorum. Seni bütün bütün kaybetmektense bir ayrılık denemesine bile razıyım.
Harika, nereden buldun? Bu işler biraz da kısmet işidir. Hırçın.